William. William pası Fernandos. Fernandos. Fernandos bakalım kimi görecek? Ronaldo. Ronaldo. Bu arada diziliş dört dört iki Forvet'in Feryadı dizisi yakında sizde. Ronaldo! Müthiş bir gol! Yok böyle bir gol. Kudus. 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 Patricio. Amartey. Şimdi gidiyor Bernarda. Bernardo'a. Şimdi kanattan bir hücum. Cancelo. Cancelo. Hakem bakıyorum. Top çıktı demiş.
Lilian Thuram topu aldı. Pasını aktardı. Toşumeni şutunu çekti. Thuram, Marcus Thuram, Lilian Thuram dedim az önce, yanlış oldu. Lilian Thuram'ın oğlu. Şu an babası da oğlunu izlemek için tribünde heyecanla oturuyor. Toşumeni Rabiot verdi. Şut, korner mi? Out, outmuş. Evet, şu an bakıyorum, kontrol ediyorum. Sol kanattan ilerliyor Avustralya. Behich, Be- Behiç, Behiç, Upamecano. Sesini defanstan ileriye duyurmak için opera dersleri almış. Bağırdığında bütün stat inliyor. Buradan duyabiliyoruz. Hürsic, Hürsic, Goodwin. Goodwine'da top. Tehlikeli bir atak olabilir. Hürsic. Pavard. Arvin, Ir- Arvin topu aldı. Irvi, Irvin ortaya açacak. Açtı ortayı. Gol mü geliyor? Loris. Loris.
Kaleci Kim Seung-gyu. Kim Seung-gyu'dan Kwon Yong-won, Kim Yong-won, Kim Jin-soo, Kim Jin-soo'dan Song Min-kyu, Song Min-kyu, pası Hwang Hee-chan, Shan, Hwang Chan, Kim Yong-song pas bekliyor. Kim Jin-soo, Kim Jin-soo içeri oynadı. Heung Min Son, geriye bir pas şimdi Juvon Hoyn Wong. Ama araya giren orada Luis Suarez aldı topu, gidiyor Luis Suarez. Bentancur. Luis Suarez, Kim Jong Seung-yu kaleci. Cavani az daha gol oluyordu. Kim Tae Hui Hwan, Jong Song Won Yong, Jones Woo-yong kanattan ilerliyor Yong, Woo-yong ama Godin, Godin araya giren isim oluyor. Bentancur. Hwang Hee-chwang bir uzun pas. İleride topu kontrol eden Hwang Ui-jo pası Jong Won Yong ama top, hakeme baktım, out dedi. Valverde Manchester United'da, düzeltiyorum Real Madrid'de forma Cavani. Cavani, Kim Song Yungo.
Hwang Che'den bir pas. Hwang Jung-jo, Araujo. Trabzonsporlu Gomez oyuna giriyor. Uruguaylıların umudu Trabzonsporlu Maxi Gomez oluyor. Gol yollarında Jong Wong Yong, Kim Hwan Jeng, Kim Jin Soo, Kim Jin Soo, Park Ji Jong Heng Min, Hwang Yu-jo şutunu çekmedi Jong Wong Yu ama Uruguay kalecisi topun sahibi orada sert bir faul. Kim Hwan Jong yerde.
Brezilya atak başlatıyor şimdi. Tribünlere bakıyoruz. Tanıdık bir sima var. Evet, Rivaldo. Rivaldo biraz kilo almış sanki. Evet, atak geliyor. Gol mü? Sergey Fabio, Fabinho.
Sekou Kuyat. Sekou Kuyat. Sabali, Koulibaly, Sabali, Nampalya, Nampalias gidiyor. Karşısında Devraş, Blind. Blind topu aldı. Dia, Koyat, Sekou Koyat. Sekou Koyat. Tabi Senegal deyince akıllara İlhan Mansız'ın o efsane golü geliyor. Altın gol kuralı vardı o zamanlar. Altın golü atıp bizi bir üst tura taşımıştı. Senegal o zaman bizim tarafımızdan çok üzülmüştü. O maçı da hafızalarımızdan silmek mümkün tabii ki olmuyor. Bizim için efsane bir maçtı. Diallo, daha halen Senegalliler o maçı unutamıyor. Bergwijn, Bergwijn, Jansen, Jansen, Balo. Tabii Hollanda'da Beşiktaşlı Wout Weghorst forma şansı bekliyor. Wout Weghorst da hatırlatalım, Beşiktaş forması giyiyor. Beşiktaşlı futbolcu.